Herkese merhabalar, ben Melisa Öztürk. Bir önceki videomda sizlere EDM'nin doğa ve çevre dostu yeni hizmeti KARBON AYAK İZİ raporunun müjdesini vermiş, pek detaya inmemiştim. Bugünkü videonun konusunu tahmin etmek zor olmasa gerek. İşte EDM'nin yepyeni hizmeti KARBON AYAK İZİ raporu. Karbon ayak izi denince hepimizin aklına atmosferde artan sera gazı miktarının karbondioksit cinsinden hesaplanması geliyordur. Evet, doğru. Karbon ayak izi ölçümünün karşılığı aslında bu. Fakat EDM yapılmayanı yapmak, sınırların dışına çıkmak gerek dedi. EDM bu. Fark yaratmadan durur mu? Şimdi bir şirketiniz var diyelim. 50 tane de çalışanınız olsun. Her bir çalışanın karbon ayak izinin yanı sıra şirketinizin de karbon ayak izi var. Bireysel karbon ayak izini azaltmanın yollarını biliyoruz. Yürümek, toplu taşıma kullanmak, yeşili korumak ve enerji verimliliğine dikkat etmek gibi. Peki şirketinizin karbon ayak izini nasıl azaltacaksınız? Öncelikle enerjide fosil yakıt bağımlılığı, yüksek elektrik tüketimi, lojistik operasyonlar, tedarik zinciri faaliyetleri gibi unsurların hepsi şirketinizin karbon ayak izini arttırır. Bu doğrultuda adım atmak için öncelikle neyi ne kadar kullandığınızı, nelerin karbon ayak izinizi arttırdığını bilmeniz gerek. İşte EDM karbon ayak izi raporuyla bunu mümkün kılıyor. Peki bunu nasıl yapıyor? EDM öncelikle uzman kadrosuyla şirketinizin gelen giden faturalarının analizini yaparak giderlerinizi belirliyor. Bu giderler arasında karbon ayak izinizi olumsuz yönde etkileyen tüm harcamalar açığa çıkıyor. Bu analiz sayesinde karbon ayak izinizin artmasına sebep olan tüm maddeleri tek bir tabloda görmüş oluyorsunuz. Karbon ayak izinizi küçültmek için kullanımını azaltmanız gereken tüm maddeler de artık elinizde olduğuna göre artık yapmanız gereken tek bir şey var: EDM'li olmak. EDM ışığında e-dönüşüm çözümlerini paylaştığımız bir sonraki videoda görüşünceye dek sevgiyle kalın.